Sıkıntılardan Arınma Meditasyonu. Omurganız dik olacak şekilde oturun. Gözlerinizi kapatın. Nefes alın. Nefes verin. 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 Bunu yapmaya devam ederken sizin içinizi kıpırdatan, sizi mutlu eden, bu dünyada ne mucizeler var dedirten bir şey düşünün. Bir bebek, sevimli bir köpek, bir ay çiçeği, güzel kokulu bir çiçek düşünün mesela. Yukarıdan başınızın biraz üstüne buna duyduğunuz sevginin ışığı, birlik ışığı gelsin ve başınızın biraz üzerinde beklesin. Nefes alın, nefes verin. Yine nefesinize odaklanırken bu sefer aşağıdan, dünyanın merkezinden gelen bolluk ışığının, yaşam ışığının ayağınızın biraz altına kadar geldiğini düşünün. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin. Size sıkıntı veren şeyi düşünün. Bunu düşündüğünüzde ne hissediyorsunuz? Belki içiniz yanıyor. Belki çaresiz hissediyorsunuz. Belki korkuyorsunuz. Ne hissediyorsunuz?
Nefes alın, nefes verin. Bunu bedeninizin neresinde hissediyorsunuz? Bedeninizde bir yeri daha ağır hissediyor olabilirsiniz. Ya da bir kaşıntı, bir yanma şeklinde açığa çıkabilir. Nefes alın, nefes verin. Şimdi nefes alın. Nefes alırken yukarıdan ve aşağıdan gelen ışığı aynı anda omurganıza doğru çekip nefes verirken tüm bedeninize yayın. Nefes alın, nefes verin. Nefes alırken yine yukarıdan ve aşağıdan gelen ışığı omurganızdan bedeninize alın ve nefes verirken bu ışığı bedeninizde ağırlık hissettiğiniz yere gönderin. Nefes alın, nefes alırken ışığı çekin. Nefes verirken ışığı bedeninizin ağır hissettiğiniz yerine gönderin. Işık oradaki ağırlığı dışarı itiyor. Oradaki ağırlık bedeninizden toprağa gidiyor ve toprak onu yok ediyor. Nefes alın, ışığı çekin. Nefes verirken ışığı bedeninizdeki ağırlık olan yere gönderin ve bunu yaparken içinizden tekrar edin. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Nefes alın, nefes alırken ışığı çekin. Nefes verirken ışığı bedeninizin ağır hissettiğiniz yerine gönderin ve içinizden tekrar edin. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum.
Nefes alın, nefes verin. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Bu ağırlık tamamen yok olana kadar bunu yapmaya devam edin. İzin verin, bu ağırlık toprağa gitsin, yok olsun. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin. Nefes alın, nefes verin. Şimdi tekrar size sıkıntı veren şeyi düşünün. Ne hissediyorsunuz? Bunu bedeninizin neresinde hissediyorsunuz? Bu sefer belki bedeninizde başka bir yerde hissediyor olabilirsiniz. Eğer bedeninizin başka bir yerinde hissediyorsanız, şimdi nefes alırken ışığı çekin ve nefes verirken ışığı o bölgeye gönderin.
Nefes alın. Nefes alırken ışığı çekin. Nefes verirken ışığı o bölgeye gönderin. Bunu yapmaya devam ederken içinizden tekrar edin. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Nefes alın, nefes verin. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Nefes alın, nefes verin. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Nefes alın, nefes verin. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Nefes alın, nefes verin. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Nefes alın, nefes verin. Şimdi nasıl hissediyorsunuz?
İçinizde sizi sıkan, size ağırlık veren duygu geçti mi? Geçmediyse tekrar edin. Bunu tüm zamanlarda, boyutlarda, alanlarda ve paralel evrenlerde temizliyorum ve değiştirip dönüştürüyorum. Nefes alın, nefes verin. Şimdi nefes alırken yine yukarıdan ve aşağıdan ışığı çekin. Nefes verirken tüm bedeninize yayın. Nefes alın, nefes verin. Nefes alırken yukarıdan ve aşağıdan ışığı çekin. Nefes verirken ışığı tüm bedeninize yayın ve bedeninizden dışarı çıkarın. Nefes alın. Nefes verirken ışık bedeninizden etrafınıza daha geniş bir şekilde yayılsın. Nefes alın, ışığı çekin. Nefes verirken ışık bedeninizden etrafınıza daha geniş bir şekilde yayılsın. Bunu yapmaya devam ederken hissedin. Rahat mısınız? Huzurlu musunuz? Ferah, hafif, harikasınız. Şimdi tekrar nefes alıp vermeye devam ederken aşağıdan ve yukarıdan içinize çektiğiniz ışık sevgi ışığı olsun. Nefes alın, nefes alırken sevgi ışığını içinize çekin. Nefes verirken içinizde sevgiden başka ne varsa dışarı çıksın. Nefes alın, sevgiyi içinize çekin. Nefes verin, sevgiden başka ne varsa hepsini bırakın. Nefes alın, sevgiyi içinize çekin. Nefes verin, sevgi dışında her şeyi dışarı bırakın.
İçinizde sevgiden başka bir şey kalmayana kadar bunu yapmaya devam edin. Nefes alın, sevgiyi içinize çekin. Nefes verin, sevgi dışında her şeyi dışarı bırakın. Nefes alın, sevgiyi çekin. Nefes verin, sevgi dışında her şeyi dışarı bırakın. Nefes alın, sevgiyi çekin. Nefes verin, sevgi dışında ne varsa dışarı bırakın. Nefes alın, nefes verin. Şimdi tekrar nefes alırken içinize sevgiyi çekin. Nefes verirken dışınıza sevgiyi bırakın. Nefes alın, sevgiyi çekin. Nefes verin, sevgiyi bırakın. Nefes alın, sevgiyi çekin. Nefes verin, sevgiyi bırakın. Şimdi kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Rahat, ferah, hafif, güvende, cesaretli, sevgi dolu, muhteşem, harikasınız. Bu duyguyu bundan sonra hep taşımaya devam edin. Sevgiyle kalın.